Bir baksana, yakışmıyorlar mı kız?
Yakışmıyorlar. Noktayla virgül gibiler.
Nasıl yani?
Ha, boyunuz posunuz tutmuyor.
Boyları diyor.
Tipiniz de tutmuyor ki, sen daha güzelsin.
Aa.
Ve onun özel hayatı çok şey böyle, gece hayatı çok fazla. Hani böyle bir erkek seni üzer. Gece hayatı çok...
Çok güzel bir aşk hikayesi. Çapkın, özgür ruhlu, erkeği dize getiren masum, güzel yürekli, naif kadın.
Behlül Kaçar muhabbeti var ya. Bizim bildiğiniz Behlül olmuş Batuhan.
O çapkın, flörtöz, her kızla işve cilve yapabilen erkeği dize getiren masum kibritçi kız olabilirsin.
Ben de Bihter mi oluyorum? Kibritçi kız.
Bu çok şey Yeşilçam seyretmiş herhalde, tamam mı?
<laughs> Cansel.
Yok, mendilci de olabilirsin.
Olamaz mı?
Mendil.
Mendil.
Bence süper bir aşk
Men. Bir dakika bir dakika.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Mendilci olabilirim ama.
hikayesi.
Ya bakıyorum. Yok anam, siz dışarıdan tip olarak da yanaş yakışmıyor.
Batuhan böyle oh tarzı, böyle mağara adamı tarzı, böyle ayı boğan tarzı bir adam.
Evet yani böyle. Aynen, Batuhan sinirlendiğinde böyle bir insan.
Ayı boğan.
Sense bir kelebek kadar naif bir hatunsun.
Baksana.
Ve o ayı boğan gelip sana ne kadar kibar ve naif olabilecek.
Batu sinirlendiğinde şey Nur'u ara ki bulasın. Nur hangi sehpanın altında olacak korkudan?
Hmm. Ha?
Ha?
Batu sinirlendiğinde sen hangi sehpanın altında olacaksın?
Benim öyle şeylerden korkum olmaz ki.
Böyle "Ooo!"
Nur... <laughs>
Ya Mehtap.
Batuhan öyle
Nur
Ya
bir tip.
ise ıslak bir kedi gibi titreyecek.
Mehtap. Sev beni.
Miau! Köşeden çıkacaksın Nur, düşünsene öyle.
Gel buraya. Ayıyım fakat seni çok fena bir şekilde şey yapabilirim, sevebilirim. Başını okşarım, ıslak ve kötü kokuyorsun. Ama olsun.
Islak ve kötü mü?
Islak kedi ya.
Aa geldi deli.
Ekmeğini al. Aha geldi.
Tövbe Allah'ım tövbe!
Allah'ım ipini koparmış.
Kış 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 kış.
Uçarım buradan aa diye diye ona göre.
Tövbe tövbe.
Deli.
Deli deli ne yapsa yeri.
Deli deli.
Yani biz bu evde mahsur kalmak zorunda mıyız böyle adaylarla?
Evet. Ceyda ne yapıyorsun?
Kıza aday geldi, ağır başlı olması gerekirken.
Ay kafam ağrıyor. Ay taşıyamıyorum kafamı.
Buraya oturma git, buraya oturma git, başka yere otur ya git.
Ceyda.
Ay güzel mısın?
Ceyda, Turgay senden vazgeçti değil mi kardeşim?
Hayır.
Koluna ne oldu?
Batuhan yaptı.
Daha çok mu sevdi?
Batuhan mı yaptı?
Aha, Batuhan sırf benimle uğraştı böyle kapı yüzümü gözümü.
Bak bak. Turgay kıskanmadı mı?
Ya şaka yapıyor.
Turgay değil de
Turgay değil ama.
Kıskandı ama sen kıskandın galiba.
belki seni kıskanmış olabilir.
Sana kıskan. Ne kıskanacağım be?
Ceyda, sen iyi misin bugün?
Ceyda.
Değilsin. Bence de değilsin.
Bana burada deli muamelesi yaptınız ama esprilerime de güldünüz. Ağlayayım mı şimdi?
İyi misin?
Şaka.
Değilim.
Tamam, sakin ol.
Ceyda şaka yaptık biz sana aşkım, biliyorsun değil mi? Şakaydı. Boş ver. Şaka yaptık diye gerçekten deli olmana gerekmiyor.
İyi misin ablacığım?
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.